Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber F P V Simulator oyununu deneyeceğiz arkadaşlar. Hemen ee, öncelikle ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Hemen şuradan Google'a girip hemen bir saniye interneti bir açayım. Evet arkadaşlar, internetimize bağlandık, geldik. Hani çok baktım YouTube'dan ama böyle bir Türkçe açıklaması çok tam detaylı bir şekilde verilmemiş. Bunun videosunu çekmek istedim. O yüzden beğeni atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hemen buradan Steam diye arıyoruz arkadaşlar. Öncelikle e, Steam uygulamasını indiriyoruz arkadaşlar. Yanlış yazdım. Steam e, Drone Simulator. Ah, görmüş olduğunuz arkadaşlar şu e, Steam uygulamasını indiriyoruz. Benimki yüklü şu anda. Buradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Şuraya bastığınızda zaten indiriyor. Ee, buradan drone simülatörünü bir de ayrıyetten satın almanız gerekiyor arkadaşlar. Burada ücretsiz oyna yazıyor ama ben e, yaklaşık sekiz dolara aldım. Şuradan hemen uygulamaya girelim arkadaşlar. E, bu sekiz dolarlık da arkadaşlar e, şöyle söyleyeyim, bir aylık sekiz dolara bir ay boyunca oynayabiliyorsunuz. Ondan sonra isterseniz sonlandırabilirsiniz. Ben bunu aldım hocam. Gayet hani güzel. Hemen arkadaşlar buradan oynaya basalım ama ondan önce kumandamız. Kumandamızı e, D J I Controller üç benimki arkadaşlar. Önce bir kumandamızı ayarlayalım. Bir de şu stick ayarını yaptım arkadaşlar. Tam yapamamışım. Şurası biraz en sona getirdiğimde yukarıya geri kayıyor. Ama e, videoyu çekeyim, bundan sonra ayarlarım onu ya. Şu anlık hemen arkadaşlar altta bir tip C girişi var. Bunu bağlayıp buradan laptopa da soktum arkadaşlar. Ee, hemen oynaya başladığımda zaten oyun başlıyor arkadaşlar. Şuradan arkadaşlar tek kişilik oyuna girip e, özgür dünyada istediğiniz kadar drone uçurabilirsiniz. Şarj problemi veya herhangi bir şey yok. Burada isterseniz fabrikada tek başınıza bir uçuş gerçekleştirebilirsiniz. İsterseniz arabaları takip edebilirsiniz. Ne bileyim karlı günlerde vesaire. Hepsinde e, uçuş yapabilirsiniz. Ben burada yaptım uçuşu. Gerçekten çok güzel. Yağmurlu havada yapmışım. Şunu aydınlık bir havaya alalım. Bir de böyle göstereyim size.
Buradan istediğiniz drone'u da seçebiliyorsunuz arkadaşlar. D J I'nin Avata iki, Avata bir gibi dronları, e, burada yok. Ama bilmiyorum başka uygulamalarda var mı? Ben sadece F P V nedir onun mantığını öğrenmek için, e, indirdim bunu. Başka ne gibi bilgilendirmeler, e, verebilirim? Yorumlardan istediğinizi sorabilirsiniz arkadaşlar. Onlara dönüş yapacağım. Ya bu şekilde uçurabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok gayet güzel, kullanışlı. Gösterebilirim size. Buradan drone ayarlarını yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan motorları falan kendiniz değiştirebiliyorsunuz. Pervaneleri. Aynı şekilde buradan da hocam, e, dronları değiştirebilirsiniz. Buradan bataryayı bile değiştirebiliyormuşuz zaten ya. Arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Buradan eğitimlerinizi rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Rahat rahat elinizi alıştırabilirsiniz. Ee, soracağınız veyahut da çekmemi istediğiniz herhangi bir video varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.